Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi Derinsu'nun babası Derinsu ve Çağan'ı peçeteyle gıdıklamaya çalışacak. Hangisi gülmezse ödülü kazanacak. Ödül iki yüz T L para ve yarım saat telefon izleme.
Ya bir dakika izleyeceğim.
Önce başlayacağım.
Kulağına koymadım.
Evet Çağan. Ee, Çağan gülmek serbest ama dişleriniz gözükmeyecek. Anladınız mı? Hadi bakalım.
Hadi önce Çağan'da başlayacağım. İki.
Dişler gözükmeyecek. Çağan çok iyi gidiyorsun. Çağan gülmüyor. Çağan gülmüyor. Aferin Çağan'a. Beşe kadar sayacağım. Bir, iki, üç, dört, beş. Sıra Derinsu'da.
Bir dakika şimdi ya.
Sıra Derinsu'da. Çağan bekle bakalım. Şimdi sıra Derinsu'da. Biraz uğraşsın sonra sayacağım. Derinsu da gülmüyor ama çok zorlanıyor. <laughs> Derinsu, Derinsu dişler gözükmeyecek. <laughs>